Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir formatta karşınızdayız. Bugün bir liralık dondurma ve on sekiz buçuk T L'lik dondurmayı karşılaştıracağız. Bu bildiğimiz marketlerde satılan klasik ucuz dondurma. Fındıklı sütlü, vanilyalı. Fiyatına göre gayet iyi. Kakaosu güzel ancak vanilyası güzel değil o kadar. Ama ağzında çabuk eriyor. Şimdi Carte d'Or'unkine bakacağız. İçini bir göstereyim ben size. Evet arkadaşlar, şimdi dondurmamızı açıyoruz. Çikolata parçacıklı. Siz de gördüğünüz gibi çikolata parçacıklarını aralarına koymuşlar. Bakalım tadı nasıl. Şimdi dondurmamızın tadına bakıyoruz. Size bir şey söyleyeyim mi? Efsane. Bu diğer dondurmaya göre ağızda çok kolay eriyor. Muhteşem ötesi bir şey.
Parasına göre gayet güzel. Hak ediyor mu? Hak ediyor. Sevdiklerinizle beraber gayet güzel yiyebileceğiniz, misafirlerinizle beraber yiyebileceğiniz bir dondurma. Tavsiye ediyorum yani. Bu klasik ise sıcak havalarda kanka bir dondurma al, al da yiyelim diyece, diyebileceğiniz bir dondurma. Sıcak havalar için idare eder mi? Eder. Ancak bana sorarsanız tabii ki Carte D'Or. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Evde kalın, sağ, sağlıcakla kalın.